Aleyküm hocam.
Aleykümselam delikanlı, hoş geldin.
Size bir sorum olacaktı. Şey, şey,
Unuttun mu?
namazda, namazı kılarken ilk, ilk şey, farz değil de ilk önce niye sünnet kılıyoruz?
<laughs> Güzel, peki. Sen akıllı bir, akıllıca bir soru sordun. Ama bütün namazlarda böyle değil güzel delikanlım. Ee, bazen direkt akşam namazında mesela sünnet kılmıyoruz. Direkt farz kılıyoruz. Aradaki vakit akşamla yatsı arasında dar olduğu için hemen farzı bir an önce kılıyoruz. Sanki kıyamet koptu kopacak gibi. O orada şu anlayış var. Namazı geciktirme, farzı ihmal etme. Diğer vakitlerde ise sünnet bir anlamda kişiyi manen ve ruhen kılacağı farz namazı alıştırmak içindir. Bu nedenle önce sünnet kılınıyor, kişi hazırlanıyor, ruhen hazırlanıyor, secdeye, rükuya, sonra farzı kılıyor. Böylece ikisini tamamlamış oluyor farz ve sünnet namazlar.